Yozgat'ın stadı yıkıldı. Yıkılıyor. 15 Ocak 2021. Çok şükür bu arada beklenen kar da gecikti ama en sonunda yağdı. İşte çalışmalar hızla devam ediyor. Daha 2 santim anca kar var. Sabahtan belli çiseleyerek yağıyor. Zaten stat da iyice çürüdüydü ya. Baksana duvarlarında tüm kavlamış, patlamış. En az bir 50 senelik, bilmiyorum tarihini de bir 50 senelik var galiba bu stat. Reklam panolarını yeni indirmişler. Çapraz dizmişler. Bu arada şu ilerideki çamlar ne olacak acaba? Onlar kalacak mı? Hemen hemen statta yaşıt. Büyümediler. Gençler kartopu oynuyor. Aa, Somaliler de burada. Adam. Yozgat'tan çok Somali var. Adamlar Türkçe öğrenmeye geliyor. Bizden iyi Türkçe biliyor. Yozgatlıların bir şeyi var. Yozgat Spor'da antrenmanda.
Neyse az çekim yapayım şuradan. Ne bakanlar sahip çıkıyor, ne milletvekilleri. Evet, top da bana doğru geliyor. Benim topçu olduğumu anladı galiba. Garip kal. Yozgat hep garip kaldı. Her zaman da garip kalıyor. Endüstri Meslek Lisesi. Teknik lise galiba burası. Kız Meslek Lisesi. Yani şunun ilerisi meşhur Yozgat Lisesi. Karşıda. Eski emniyet binası. Şimdi turizm fakültesi uygulama oteli oldu. Bura halı saha. İşte garip Yozgat değişen bir şey yok. Ama bildim bileli de bu çam ağacı var. Kendimi bildim bileli de. Çam ağacı mı, ardıç mı? Neyse öyle bir şey işte. Tahminen bir 25 metre falan var. Ama iyi soğuk. O çocuğun parmakları donar ya. İşte böyle. Garip Yozgat. Çok garip Yozgat, çok. <sighs> Yiğitler diyarı. Aslında şehitler diyarı. Her apartmanda bir şehit ailesi var yani. Öyle diyeyim. Ama sorarsan da dışarıda horlanır, dışlanırlar. Neymiş? Yobazmış. Yobazlığa kurban olun. Yobaz aslını unutmayan, örfüne adetine sahip çıkandır. Ha, gel gelelim ki üniversite geldikten sonra o kadar kaldı mı? Bence kalmadı. Çünkü önceden bir saygı vardı. Şimdi yani diğer, ne bileyim diğer iller gibi böyle. Ha şöyle bir sıkıntı var. Kabuğundan çıktığına seviniyorum insanların. Her insan kendini geliştirmesi lazım. Kabuğundan çıkması lazım. Bura üst geçit.
Neyse bak. Yozgat'ı seviyorum da. İşte dağısı var. Saysan belki derler ki Yozgat'ı sevmiyor. Doğruları söylemek iyi olmuyor bazen. İşte burası Sivas Caddesi. Heh, işte. Bak şimdi. Şuradan geliyor. Burada bir tekerlekli sandalyeli bir vatandaş olsa nereden geçecek? Soruyorum size. İşte düşüncesiz insanlarımız çok. Öyle sıkıntı var yani. Her tarafta var bu da. Hani şuradan arabanı çek desem ne var kardeşim yandan geç der hemen. La işte çek arabanı, hatalısın, hatan anla yok anlamaz. Niye? Çünkü adam kaba. Kendini düşünüyor, bencil. Ne olacak?
Ya hocam dedim, ben yardımcı oldum.
Güzel. Ama temizliğe önem göstermeye başladık. Belki farkındasınız. Artık fazla sağda solda karton, çöp falan görünmüyor. Önceden her tarafta bir pislik vardı. Şey gibi aynı. Bilmiyorum. Çin Çin Deresi vardı bir Ankara'da. Ondan sonra Toz Koparan'da, İstanbul'da oraya gibi berbattı. Dönecek. Gelişecek. İşte meydan şu ileride. Sosyal tesisleri, askeriyenin orada tadilat görüyor. Evet, görüyorsunuz Somalileri. Ya hemen hemen 50 adımda bir Somali ile karşı karşıya geliyoruz yani. Özellikle Suriyeli, Iraklı. Yani nüfus 50 bin ise bunun Türkiye, Yozgat'ın nüfus 50 bin. Mülteci sayısı da herhalde bir 100 bin var. Çünkü o kadar çok yabancı var ki insan şaşırıyor. Kardeş uğurlar olsun.
Burada Yozgat Bozok Üniversitesi Rektörlüğü. Burada özel diyorum ya. Özel ne? Ünlü gençlerin veya işte buluşma yeri. Nerede buluşsak? İşte dört yolda. İşte dört yol dedikleri de burası. Şu ileriden baktığımızda da sağ tarafta saat kulesi görünür. Şöyle bir manzara işte. Saat kulesi de karşıda. Çok güzel bir görüntü yakaladım. Onda tesadüf.
Ya ben ümitliyim abi. Ben avukat yapamam. Avukatlar gibi insanlar hep zarar eder yani. Biliyorsun.
Kırmızı ışıkta geçiyorum. Ha, araba çarpacak. Ha bu arada sene kaç hatırlamıyorum. 2003 veya 2004 mü? O arada bir şey. İstanbul'da Çapa'ya giderken kırmızı ışıkta geçtim diye polis bana Simit Sarayı'nın önünde 80 TL ceza kesmişti. Burada Celal Atik Spor Salonu. Ha, çamlığı göstereceğim. Bu çam da o çamla, yolun kenarındaki çamla hemen hemen aynı yaştı. Çamları çok seviyorum ben.
Olur da ben kendime şöyle bir bisküvi çikolata bir şey
Burada meşhur Yozgat kadar eski Yılmaz Oteli. Tarihi çok eski. Keşke şuraya bir tarihini yazsalardı. Bildiğim kadarıyla 3 yıldız burası. Sonra Hamamcıoğlu Cami vardı burada. Onu da göstereyim. Yani güzel mescit kadar bir şey işte. Güzel bir cami burası.